Yine bir gün bilim kasıyordum.
Ah.
Evet. <laughs>
Shippy Zerf. Revolve Hepyam Hebony.
Evet. Herkese merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz.
Labo Balashaba Flemon Shush Ulak.
Ben Yiğit. O kadar da meyve olmayan challenge Not So Berry'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere yeni evimdeyim, yeni yerimdeyim. Artık bu taraftayım. O tarafta değilim, bu taraftayım. Evet. <laughs> Bu şekilde yeni videolarımı yapıyorum diyorum. Oo, Caliente'ye bak. Orada takılıyor. Biz nereye gittik acaba? Evet, hemen bir bakıyoruz. Neredeymişiz diye. Hemen kendi bilgisayarımıza gittik. Kendi bilgisayar alanımı yarattım. Buraya bir Not So Berry bilgisayar alanı yarattım. <laughs> Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Eskiden kameram buradaydı, sürekli bu tarafa bakıyorum ama artık böyle olduğuna alışmam lazım. Evet. Şimdi Nina Caliente ile konuşmamız gerekiyormuş. Tennessee'ye bir telefon geldi. Tennessee ne oluyor? Evet. Bence aç, zaten işe gelmelisin. Niye işe gitmiyorsun ki? Anlamadım. Allah'ım, saçma sapan iş. Bu böyle kovulacak ya bu kız. Bu gidişle. Sen ne yapıyorsun? Kullan diyor. Bunu kullanmaya başladı. Bunu kullanıp ne elde etmeye çalışıyorsun? Ha, mikroskop. Evet.
Yeah.
Mikroskop yapmana gerek yok herhalde. Mix Red Hot Serum. Synthesize Serum diyor. Bu arada Not So Berry şartlarım üstüme gelecek birazdan ama daha sonra gelecek. Daha sonra yapmayı düşünüyorum. Çünkü elementleri saymadım. Evet. <laughs> Bir beraber çalıştığım birisinden metal iste diyor. Metal isteyelim. Böyle bir tanışalım önce. Ondan sonra gidelim bir metal isteyelim senden. Sen kimsin? Dominic Soto. Dominik'ciğim, sende metal var mı canım isteyelim. Dominik, Dominik, Dominik nereye gidiyorsun? Sonra Tennessee'ye bir tıklayalım. Diyelim ki işe gitsene be. İşe niye gitmiyor? Gitsene işe. Ama çılgın. Evet, böyle tıklayıp işe götürmemiz gerekiyormuş. İlginç. Bunu tek tek uğraşmam gerekiyor yani. Çok saçma. Evet, metal isteyelim. Calienteciğim, sen bana metal verirsin diyelim. Bu kadın metal vermiyor belli ki. Aha, kaybolduk. Ne oldu be? Evet, harika şeyler oluyor yine Sims'te.
Ah, Bombadoy.
Bana metal verir misin? Sadnum diye bir şey verdi. Üzgün bir metal verdi.
Reba.
Şimdi bununla bir takım deneyler yapmamız gerekiyormuş. Yapalım. Caliente'yi boş ver artık. Ha, senin eşin var. Sen evli bir adamsın artık Sergey. Bırak güzel kadınları. Zaten eşin de burada çalışmıyor mu ya? Eşin nerede? Şu an burada olması lazım. Bir bakalım acaba tıklayınca bulabilecek miyiz? Normalde burada olması lazım ama çıkmayabilir yani. İşte güya ama buraya gelmiyor tüh. Neyse, biz deneylerimizi yapalım. Nasıl olmuş bu köşe? Beğendiniz mi? <laughs> Ben yaparken çok beğendim. Şu bilgisayarı bir kişi için kilitleyebiliyor muyuz diye baktım, öyle bir şey olmuyormuş. O yüzden biz Sergey'in alanı diye bilelim yani. Ama oyunda öyle bir aranjman yapamıyormuşuz. Yine de öyle bir şeyler yaptım yani. Sergey'e özel bir alan yarattığımı düşünüyorum. Şu muhteşem dokunuşumu da çok seviyorum. Evet.
Mary Greenberg hakkında dedikodu yap diyor çalışanlarla ilgili. Allah Allah. Niye başkalarının dedikodusunu yapmak bir bilim insanının görevi ki yani? Ben sinir oldum azıcık. Bu arada arkamdaki ışık nasıl ama? Çılgın değil mi? <laughs> Şimdi başka bir merak ettiğim şey de analiz yaparken bir taraftan Basil gerekiyormuş. Bir taraftan muhabbet edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bir elementi analiz edeceğiz. Elementi diyor. Bizde olan bir elementi analiz edelim. Bir taraftan da şu dedikoduyu bir deneyelim. Öncesinde Dominik'le bir tanışalım.
Zoe Brafani, Zanesso, Zappo, Simply
Dominik'le muhabbet ediyoruz. Evet Dominik. Not So Berry yerine oturmayaydın sevinirdim. Dominik'cim geldin kuruldun oraya mı?
Tomba Fwash.
Evet.
Ah, Susul.
<laughs> Neyse bir taraftan dedikoduyu da bir deneyeyim.
Yes, Sapiari.
Gossip deyince olacak mı bu?
Ooh,
Kisape,
Gossip about
boy.
Knife.
office romances falan diyor mu? Acaba onu mu demek gerekiyor? Biz elementi analiz etmiyoruz hala konuşmaktan. Bir taraftan onu yapaydın iyiydi canım. Bırak orada deneyimine yapmıyorsun sen. Boş yapıyorsun şu an. <laughs> Biliyorum yani.
Squarble Tarbahe Pavina.
Bu arada seviyede yükselmek üzereyiz.
Pignuna.
İş seviyesinde.
Oh, Pimpini.
4 tane de çığırtçı bir şeyler bulduk. O yüzden bunu hani iyi bir seviyede bitirmek istiyorum bugünü. Şimdi boş yapmazsan sevinirim Sergey. Evet. Zaman yok. Zaman yok. Daha hızlı.
Oof, Goff.
Daha hızlı.
Oh.
Aha. Aha. Birisi şakıdı. <laughs> Bu kadın ha, herhalde bir deniz kadını. Evet. Deniz kızı. Deniz kadını neyse. Ha, bir taraftan dedikoduyu bir deneyelim yeniden. Çok şey yapamadım çünkü onu. Oo, mantıklı bir seviye atladık. Güzel. Other Sims. Ask about diyor. Gossip demiyor. Gossip'i nasıl yapacağız ya? Evet, iş arkadaşlarınla ilgili dedikodu yap. Bir taraftan onu yapabilecek misin Sergey? Ne düşünüyorsun?
Insulation Joybe. Foba.
Yerini kaptılar Sergey ya. Çok pis. Aha, yeni bir element bulundu. Bir elementten başka bir element mi bulunabiliyormuş? Oo, ne kadar ilginç. Bunların hepsini denemek istiyorum.
Sibira Torbal Forbe.
Ah, Floopy.
Elementten element uydurmacı. O zaman daha önce bulduğumuz elementleri böyle yanımızda taşıyalım.
Oh, Aura.
Sonra onlardan başka element bulmaya çalışalım. O Mary Greenberg ile ilgili hiçbir şey yapamıyoruz bu arada. Bir metali analiz et bakayım hemen. Sednum'u bir analiz et bakayım. Bırak o kadını. Bırak o kadını. Evet, biraz da analiz pratiği yap diyor. Onu da yapıyoruz. Şimdi Basil nereden bulacağız ya biz? Basil dediği neydi? Nane diyesim geliyor. Nane değil. Fesleğen. Heh. Fesleğen bulmamız gerekiyor. Bunu nereden bulacağız? Çölde fesleğen mi olur? İşi gücü bırakıp buradan bir şeyler mi bulsak? Ama bunu toplasam mı acaba? Mikroskop şeyi mi alsak? Yok, ama gerek yok gibi. Ha, bilgisayardan acaba bir şey mi almak gerekiyor? Al Samuel arıyor. Bir dakika. Hızlı bir soru sormak istiyorum sana diyor. Agnes Grandpap'la beraber takılmak istiyorum diyor. Agnes'le. Evet. <laughs> Bu hani çantasıyla gezen, böyle ilişkide olan insanların kafasına tak tak vuran korkunç kadın değil mi? Sen evlisin, çocuğun falan var yani. 2 tane çocuğun var. Yani senin yerinde olsam bunu yapmazdım diyeceğim. Evet, analizlerimize çılgınlar gibi devam ediyoruz efendim.
Biraz da geçe kaldım bu arada. Çünkü seviye atlamak istiyorum. 3. seviyeye geçmek istiyorum bilim insanı kariyerinde. Çok yavaş ilerliyoruz. Bunları önce üniversiteye girip üniversiteden mezun olunca girince çok kolay oluyormuş ama diğer jenerasyonlarda yapabileceğiz tabii onu. Bu jenerasyonu böyle en başından sonuna kadar gideceğiz gibi duruyor. Sen de mi uzun kaldın? Niye böyle sen de gitmemişsin eve? Sen dönebilirsin artık, biliyorsun değil mi? Ha, evet tamam, döndü çok şükür. Aha, faturalar geldi. İyi tamam, faturalar çok sıkıntı değil. Tamam, onu hallettik. Ancak Villarreal arıyor. Diyor ki ha, yine buluşuyorlarmış. Ha, yok canım sağ ol. Çok sıkışığız ama çalışmamız lazım. Mix Hot serumu yapamıyorum. Mary Greenberg kimmiş ya? Onun hakkında nasıl konuşabiliyoruz ki? Ofisteki aşmeklerle ilgili dedikodu yap dedim. Bakalım bu işe yarayacak mı? Nereye gidiyorsun acaba? Nereye gidiyorsun acaba? Kadın oradaydı ya. Geçtin gittin başka bir yere gittin Sergey. Sergey gittin başka bir yere. Ben öyle bir şey bulamıyorum. Ben dedikodu yap tarzı bir şey bulamıyorum. Başka bir isimle ilgili konuşacağım. Mary Greenberg hakkında konuşalım diyeceğim. Bakalım öyle olacak mı? Çünkü dedikodu yap diyor. Ama biz konuşuyoruz yani. Evet, işe de yaramadı. Bunu hiç anlamadım nasıl yapacağımızı. Gossip about coworkers dememiz gerekiyormuş. Hey. Yani o kadına denk gelene kadar devamlı bir şekilde onu mu yapacağım? Defalarca dedikodu mu yapacağım bu kadın hakkında, resepsiyonda çalışan bu kadın hakkında dedikodu yapabilmek için? Çok sıkıntılı. Neyse herhalde atlarız ya seviye. Şimdi kalan zamanda bir tuvalete girebilse güzel olurdu. Ha, yakında tuvalet var mı? Aa, burada böyle yukarı çıkıp teleskoba bakabiliyormuşuz. Aa, ne güzel. <laughs> Daha yeni keşfetmiş olmam. Kaçıncı bölümdeyiz biz? 5. bölümde miyiz? Neyiz? Daha yeni keşfettim, evet. <laughs> Aha, işi bitirdi. İyi bir iş günü geçirdik. Ama seviyeye atlayamadık herhalde. Evet, eve geri döndük. Hanisan evimize. Burada hemen bir yemek siparişi vereceğim. Ondan sonra Sergey'in ihtiyaçlarını gidereceğiz. Ondan sonra aa, çocuğumuz mu doğacak yoksa? Ona bak, karnı iyice... Ne olmuş ya bu karnı? <laughs> Karnı iyice çıkmış Tennessee'nin. Orada bir elementlere bir bakalım. Hala 7 tane mi? 3, 6, 8. Bir tane dışarıda vardı. 9 olması lazım. 2 tane dışarıdaydı. 10 tane bulmuşuz şimdiden. Evet, şartlar hemen üstünde gelecek. Evet, ihtiyaçlarını gidermesini sağlıyorum şimdi hemen. Sergey böyle tuvalete girsin, ondan sonra yemek yesin. Ondan sonra da böyle komik bir şeyler izlesin dedim. Bu sırada da Tennessee çamaşırları hallediyor. Ne zaman doğacak acaba çocuk? Kaçıncı trimester bu? Üçüncü, evet, yakında doğacak çocuk. Hadi bakalım. Neler oluyor? Böyle bir turuncu turuncu bir...
Supreme.
He, yandı herhalde. Bir ara uyu sen canım. Çocuk geldi gelecek vallahi. Bunları bence tamire gerek yok. Hemen böyle bir dan diye yenileyelim. Paramız var nasıl olsa. Bundan sonra temizlersin. Ondan sonra da bir faturaları ödeyelim değil mi ama?
Ne oldu? Aa, bu ne ki? Balık mı bu? Aa, balık yiyor. O yüzden vejetaryen şeysi olmuyormuş tüh. Neyse, bu vejetaryen adamı zaten yedirmediğim şey kaldı. <laughs> Çok fena. Bir şey diyeceğim, az önce kaydediyordum. Kaydettiğimin farkına varmamışım. Ne güzel tam Vlad'ı dondurmuştum falan. Burada sizden videomu beğenmemizi istemiştim falan. Bunların hepsi gitti. <laughs> Yanlışlıkla kayıt başlamamış. Evet. Bu sırada tenisi kalktı. Altın etti falan. Bir de bir element daha bulduk. Şuradaki köşedeki bir element daha tablomuza eklendi bu şekilde. Öyle dandan bulacağımızı düşünüyorum bakalım.
Bena.
Başka bir elementten element bulma olayını bilmiyordum ben. O bayağı iyiymiş. Daha nadir elementleri öyle bulacağız demek ki. Sen de bu kadar utanma canım ya. Çocuğumuz da geldi gelecek. Fırından çıkmak üzere. Evet. <laughs> Vlad manzaralı. Muhteşem bir Not So Berry bölümü izliyoruz. Bölümü bitirmeden önce hem çocuğu büyüteceğim hem de bir gün daha işe gideceğiz. Bir seviye daha atlamak istiyorum. O yüzden biraz uzun çekebilirim bu bölümü. Biraz yerleri temizle canım. <laughs> Sizin için bir daha göstermek istiyorum. O yüzden Vlad'ı hemen bir daha donduracağım ama Vlad kaçmaya çalışıyor. Vlad'cığım kaçamazsın. Hele ki bu siyahi halinle. <laughs> Hiçbir yere gidemez. Niye böyle bir haller olmuş bunu? Hayırdır Vlad'cığım? Vlad'cığım. Hemen seni bir daha bir dondurabilir miyiz? Teşekkürler. Evet, dışarıda dondurursam acaba ölür mü? Dışarıda kalacak ya. Ha, bakalım neler olacak. <laughs> Sıra niye gelirsen böyle olur işte. Dur yeni bir ekran görüntüsü alayım madem. Muhteşem bir ekran görüntüsü aldığımı düşünüyorum. <laughs> Nasıl gurur duyuyoruz, nasıl gurur duyuyoruz kendimize. Evet, hemen uykumuza geri dönelim Sergeyciğim. Sonra çalışacağız edeceğiz filan. Tenisi de çılgınlar gibi eğleniyor. Tenisi nasıl olsa işe gidip gelmiyor. O yüzden burada isterse yeteneklerini filan arttırabilir yani. Benim için sıkıntı yok artık. Yani o işe gidip gelecekse bir de onun şeyleriyle uğraşmayalım istiyordum ama sanki böyle otomatik işe gidip geliyormuş gibi bir hava yaratmışlar. Sabah erken ama eski ev arkadaşlarını bir arayabilirsin Teddy'ciğim. Bir muhabbet edebilirsin arkadaşlarından. Chat with diyelim. River Ford'u arasın mesela. River the Builder'ın yaptığı Helen Ford adayı idi kendisi. Bu arada çocuk odasını böyle denize doğru bir yerlere yapmayı düşünüyorum. Böyle yukarıda falan. <laughs> Öyle değişik bir şekilde. Yunusları gördünüz mü? Tanrım, çok tatlı değiller mi? Evet. Vlad da dışarıda takılıyor. Evet. Yanıyor. Aa, vallahi yanıyor. Aa, Vlad'ı hallediyoruz böyle şekilde. Evet. Not So Berry'de vampir yakımı. <laughs> Vallahi hallettim. Evet, ilk bir saat sonra başlayacak. Sergeyciğim bir şeyler yesen çünkü yemeyince kötü oluyor. Pizza mizza ye sabahın köründe, evet. <laughs> Ama yani dolapta onca şey var. Gitti vejeteryana uygun olmayanı seçti yani. Selium diye bir şey buldu Tennessee. Selium'u buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Zaten bulunmuş zaten. Anladığım kadarıyla. Evet. Tamam işte böyle sayılmasın ama mesela Sergey'e verebilir böyle bir hafiften çaktırmadan.
Yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Evet. Çocuk ne zaman doğacak acaba? Hala kırmızı kırmızı yanıyor. Evet, mantıkta ikinci seviyeye geldik. Evet, ilişkisini düzeltsin. Francine'le olan ilişkini düzelt canım diyelim.
Luxene.
Oxypin diye bir şey bulduk bu arada. Aa, yeni element bu. Değilmiş. Evet, ben uydurdum. Tenisi işe göndereceğiz. Ama Sergey ile beraber gideceğiz. Evet, işle ilgili değişik bir şey olursa onları göstereyim diyorum size. Olabildiğince seviye atlamaya kasacağım. Çılgınlar gibi oyun oynayacağım. Evet. Müthiş odaklı bir şekilde seviye atlayana kadar bugün bize rahat yok. Evet. Tenisi bu arada sıkı çalışsın. Evet. <laughs> Hamile ama sıkı, sıkı çalıştırıyorum. Evet. Ama burada bitki bölümü mü varmış ya? Aa, bir sürü bitkiler. Daisy Maisie. Her şeyi topla, evet. Her şeyi bir al bakayım. Snapdragon falan var burada. Aa, bu arada bilgisayardan tohum falan sipariş edebiliyorduk değil mi? Bak evet, onu yapayım. Ondan sonra bakalım belki de fesleğen bulabiliriz. Yeni biriyle tanıştım. Mehdi El Karmani diye birisiyle.
Urazap. Stumps.
Aha, bir heavy metal aldık. <laughs> Bir çiçeği veya meyveyi analiz et çıktı ilk defa. Onu yapıyorum şimdi. Çilek analiz ediyoruz. Evet. Bakalım nasıl olacak. Al sana çilek. <laughs>
News Kwasnich. Jelena Kansa.
Vallahi yaptık. Muhteşem sonuçlar bulduk. Sentetik yiyecek yapabiliyormuşuz. Harika. Samuel'den telefon geldi. Evet, Agnes Crumplebottom'la lütfen bir ilişkiye girme yani. Evet. <laughs> Yardımcı sağ ol diyor bir de. Bir taraftan kulaklıklarını açık bıraktım bu arada. Sürekli eğlence ihtiyacı artsın diye. Aklınızda bulunsun sizin de. Aktif kariyerlerde bayağı işe yarıyor. Bir şeyi fark ettim bu arada. Tennessee'de yakında sevdiği birisi olduğu için flirty artı 2 gelmiş. <laughs> Yani Tennessee burada ama şu arkadaşlık panelinden Tennessee nerede diye hani onun olduğu yere gidebiliyorsunuz ya.
Oh, yeah. Your boy.
O şey çıkmıyor. Yani Tennessee burada ama değil. Schrödinger'in kedisi gibi adeta. <laughs> Evet, bu bölümün adını da Schrödinger'in kedisi yaptım. Evet. Melako diye bir şey bu. Melako. Yeni element galiba bu. Harika. Evet. <laughs> Şimdi şu yerimizi bir kullanamadık. Şu kadın bir kalksın. Heh, bir kullanalım bakalım. Buradan kendimize bir takım serumlar sipariş edeceğim. Şöyle 3 tane sipariş ettim. Hadi bakalım. Bunlardan neler çıkacak? Vallahi dan diye de çıktı ha. <laughs> Bundan hemen bir serum yapalım. Şunda mı yapabiliyoruz serum? Evet, bir serum sentezle. Evet, kırmızı. Bakalım o serumu sentezleyebilecek miyiz?
Uh-huh. Ah.
İşte bu. Sonra bunu ne yapacağız? Niye sinirlendi? <laughs> Olmadı diyor. Peki. Sentetik yemek serumu yapalım. Bunu başkasına veririz. Sevmediğimiz birisine veririz. Bu arada yetiştiremiyorum ya. Niye böyle? <laughs> Bir türlü yükselmek için yeterli performansı gösteremiyorum. Niye öyle? İkinci kez böyle fazla mesaiye kalıyoruz falan. Yapıyorum da yani ama. İlginç. Yine beceremedi. Allah Allah. Mantık yeteneği mi yetmiyor acaba? Painted. Çok işe yaramıyor herhalde böyle olunca. Tamam, artık işi bırakabiliriz bence. En son seviyeye geldik zaten. İşte bu. Nihayet seviyede yükseldik. Junior Tinkerer olmuşuz. Tinkerer herhalde böyle bir şeyler icat eden demekti diye hatırlıyorum. Junior da çömez anlamında. Saatine 9 milyon daha fazla para kazanacakmışız. Toplamda 50 milyon saatine. Aynı zamanda 256 milyon fazladan para almışız. Bir lamba almışız ve yeni kıyafetler gelmiş. Hemen hepsine bakacağız. Yeni gelen eşyaya hemen bir bakmak istiyorum. Yani dünya çirkini bir lambaymış ya. Çocuklar için falan kullanabiliriz. Böyle bir tane Rose jenerasyonunun odasına aslında güzel gider bu. Yani bunu sonra koyalım. Kıyafette ne geldi diye hemen bir bakmak istiyorum. Bu gelmiş. Bu gelmiş.
Oh.
Bunlar niye açıldı ya? Ne alaka? <laughs> Bir de bu açık. Peki. Bizim bu iş kıyafetimizin daha güzel bir rengi yok mu ya? Yok herhalde. Peki.
Sil.
Calvin Cage bu arada merak edenler için Gülben Ergen'in sevgilisi. Öyle olması lazım. Evet. <laughs> Aha, çocuk geliyormuş. Aa, hemen gitmesi lazımmış. Şimdi bütün ihtiyaçları birden yeşil olacak diye hiç böyle ihtiyaçlarına kasmadan hemen bebeği doğurmaya gideceğiz. Join diyeceğim. Tabii ki de Sergey beraber gelsin. Aha, çocuk geliyor. İyi. Ne oldu? Ne oldu? Hastanede doğur demiştim ben. Yanlış oldu. Hastanede doğura bastım. Evet. Siz de gördünüz mü? <laughs> Allah Allah. Aha.
Oh, Neba.
Vallahi çocuk doğuruyor.
Oh. Ooh.
Aha. Bir erkek doğdu yeniden. Tanrım. Evet, bir sonraki jenerasyonumuzda erkek olacak bu arada. Böyle. Ya da saç rengine göre bir karar verelim. Evet. <laughs> İsmini rastgele bir basayım, ne olacak? Tom Ford. Bayağı iyi yalnız. <laughs> Ama önceki soyadını taşımak istiyorum ben. Tom Ford komikti. O yüzden Tom'u tutuyorum. Evet. Tom kalsın. Aha. İkiz oldu. Ana. <laughs> Tanrım. İkizler. Bebeğimiz ne olacak acaba? Bryn. Serenity. Aa, Serenity'yi severim ben. Evet, güzel isim. Serenity diye bir tane Instagram hesabı var. Aşağı linkini koyarım. Çok güzel bir hikayesi var. Böyle Super Sim Challenge yapan birisi böyle. Filipinliydi sanırım. Bir sürü böyle hikaye yazıyor. Ve böyle hani o Sim'in kendi Instagram hesabıymış gibi davranıyor. Çok güzel. Tavsiye ederim bakmanızı.
300 mü? <laughs> Ne oluyor ya? Tanrım. <laughs> Allah Allah. Neyse, bu da Sasha oldu. Evet. Keşke isim isteseydim sizden. Biraz daha böyle tanıdık isimler de koymak istedim ama. Sasha'nın ismi biraz Türk ismi koysak mı ya? Biraz bence değişik bir Türk ismi koyalım. Evet. Ne koyalım? Ben Merve'yi severim. Merve koyabiliriz. Evet, Merve olsun. <laughs> Soyadı tabii ki de Kardeşnikov.
Oh.
Evet.
Yeah.
Muhteşem. 300 doğmayaydınız iyiydi. Evet, ilk defa 300 doğdu bu arada oyunlarımda. Çok korkunç şu an. <laughs> Nasıl bakacağız acaba 3 çocuğa?
Oh, super.
Sergeyciğim, tebrikler canım. Tebrikler canım. 3 çocukla nasıl başa çıkacaksın acaba? Acaba ben nasıl başa çıkacağım? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet, çocukları hemen büyütmemiz lazım. Hemen bir tiplerine bakmak istiyorum. Sergey yemek yesin. Yemekten sonra çocuklarla ilgilensin. Bizim hanım da pasta yapsın. Tom Kardeşnikov.
Oh.
Allah'ım. Senin soyadını hala değiştirmedim bu arada. Az önce kes ekranına falan da gittim. İnatla değiştirmedim yani. Ya bebişlerimiz. Ben niye uyumaya çalıştım acaba? Hastane doğurmadığı için herhalde. Evet, bunlar iyileşmedi. Acaba puanın var mı? Hiç de puanı yok. Ha, bizde puan var neyse ki. O puanlarla şimdi böyle bir Good Trade Potion gibi bir şey vardı galiba. Onunla bütün ihtiyaçlarımızı iyileştirebiliyoruz. Öyle bir şey alayım dedim. 5000 puanmış ama olmadı. O zaman değişik değişik alayım madem. Mesela karnı çok aç. Onun için bir şeyler yapabiliriz. Bir de uykusu çok geldi. Hı. Evet, uyku ihtiyacını da giderdik. Eğlence ihtiyacını da hemen bir halledelim. 3 tane çocuk biraz fazla olmadı mı canım? <laughs> Vallahi sıkıntılı yani. Galiba ben buraya bir tane eve bir trade eklemiştim. O yüzden böyle oldu. Ben niye orada uyumaya karar verdim? Bebekle ilgilenmiyor musun canım? Bebeğinle ilgilenseydin. Niye ilgilenemiyor herhalde? Bu oyun hep çocuklara hiç ilgilenemeyeceğimiz noktalara koyuyor. Beni sinir ediyor. Sonra da dışarıda çocuk bakılır. Evet. <laughs> Evet, çocuklarıyla ilgili panik halinde bir taraftan. Ben isteyeceğim, sen bebeklere bir pasta yapıyordun en son. Ne oldu o? Evet, pastaları da asla mutfakta yapmıyorlar bildiğiniz üzere. <laughs> O bir klasik yani. Evet, bir adet doğum günü pastamız da hazır. Şimdi hemen çocukları büyütelim. Aa, ona pastaya gerek yoktu ya, doğru, direkt tıklayıp yapabiliyorduk. <laughs> Onu unutmuşum tanrım. Evet, çocukları büyüt bakayım hemen. Uğraşamayacağım ağlamayla. Zaten toddlerlar da ağlıyor. Pastayı evet, buzdolabına kaldıralım. Şunu da hemen çöp kutusuna atıyorum. Bakalım çocuklarımız nasıl olacak?
Berry.
Aha da geliyor. 1, 2, 3. Evet, Silly oldu. Acaba hangisi yeni devam eden jenerasyon olacak onu bilmiyorum. Ama sonradan değiştirebiliyoruz zaten bunları. Doğru, evet, tamam. Herhangi birisi olabilir. Aha, bayağı bonus bir şey oldu. Nasıl kahverengi saçlı oldu ya o? <laughs> Kırmızı olmuyor mu yani küçükken?
Oh. Bowman Day.
Annem. Gözleri falan çok tatlı olmadı mı? Ya.
Sengula.
Evet.
Oh. Chloe.
Evet, gelelim ikinci çocuğumuza. Serenity de büyüdü. 2, 3. Hepsi silly oluyor bunların. Hepsi şakacı. Aha. Evet, Rose jenerasyonumuz doğdu gibi duruyor. <laughs> Bakalım hangisini yapacağız. En beğendiğiniz simi yazın yorumlara. Ona göre hangi simle devam edelim, ona karar verebilirim.
Oh.
Merve'yle de devam edebiliriz.
Senka.
<laughs> Ben gözleri bir önceki jenerasyonun göz renginde olsun tercih ederim aslında.
Oh. Ah.
Böyle biraz çağrıştırması açısından. Güzel olur diye düşünüyorum.
Yeah, through ya.
Aha, Tom da büyüdü. Tom Charmer oldu. Evet. Sosyalleşmeyi seven bir sim olacak kendisi.
So,
Ha, o da kırmızı saçlı oldu. Hiç maşallah. Sergey'den hiç esinlenen yok. Herhalde bu Sergey'in saç rengi ama çocuklarda o renk yok diye öyle. Evet. Büyüyünce o saç rengine döndürürüz.
Bim Diola. Ona Burr.
Merve'yi. Evet. <laughs> Bonus Merve. Buradan Merve'ye selamlar.
Hanoi.
Merve Sims olan var ya benim arkadaşım. Selam.
R.
<laughs> Evet, 3 tane toddler'la korkunç bir bölümün sonuna doğru geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen Rose jenerasyonumuzun devamı erkek de olabilir, kız da olabilir. Benim için fark etmez. O yüzden en sevdiğiniz, olmasını istediğiniz toddler'ın adını aşağıya yazın. Ben de ona göre karar vereceğim. Bu şekilde Not So Berry'e bir süre ara vereceğiz. Diğer serilerime dönmek istiyorum. Bir de tabii ki de bu toddler'ların kalabileceği bir yer yapmam gerekiyor. Orayı ayarlayacağım. Bu biraz zaman alabilir. O yüzden bir süre beklemenizi rica ediyorum. Haftaya sanıyorum ki tam şu an karar verdim. Marangozculuktan devam edeceğiz. Bayağıdır marangozculuk oynamak istiyorum çünkü. Eğer marangozculuk serisini hiç bilmiyorsanız üstüme de bir yere kart ekleyeceğim. Oradan gidip bakarsanız çok sevinirim. Çok sevdiğim bir seri kendisi. Bu bölüm şimdilik buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bye.